Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyorsun anne?
Bugün babamız bizi araba yıkatmaya götürüyor.
Hı hı. Evet.
Saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Gece on iki.
Evet.
Ve biz araba yıkamaya gidiyoruz. Birazdan Asel'i çekeceğiz. Araba yıkarken sizler de göreceksiniz.
Evet. Annem bir de arkadaşlar.
Hadi söyle.
Bugün ne yapıyorsun anne?
Biz geldik arabamızı yıkamaya. <laughs>
Sen nereden çıktın öyle?
Arabamız yıkanıyor ama Asoş biraz korktu. Değil mi? Neden korktun? Arabadan mı? Köpükten mi korktun? Korkulacak hiçbir şey yok aşkım. Bak baban nasıl yıkıyor.
Sesinden korktum.
Sesinden mi korktun?
Evet.
Aşkım korkma.
Anne sesinden korktum maalesef.
<laughs> Sesinden korkulacak hiçbir şey yok.
Sesinden.
Çünkü baban orada, güvenebilirsin. Başarabilirsin bence. Denemek ister misin?
Anne bak köpeğimi de anne.
Evet. Bak şimdi baban su tutacak. O zaman sen de silmeye yardım edersin, olur mu?
No.
Olur mu? Silmeye yardım edersin.
No. Ama aslında yardım etmedim.
Hı? Yardım edecek misin silmeye?
Anne evet evet.
Tamam. Bekle, önce yıkasın baba. Yıkasın önce, tamam mı?
Ne yapıyor
Aa, köpüklüyor bak, koş. Koş. Babası verir misin Asel'e? Aferin kızıma. Hadi yap anneciğim, güzel yap. Süpersin. <laughs> Süpersin. Evet. Asoş yaklaş babaya, yaklaş. Koş. <laughs> Koş koş koş. Çekemiyorum ki seni. Çekemiyorum seni. Koş oraya. Koş. <laughs> Koş bir daha koş. Koş koş koş. Asel. <laughs> Koş bir daha koş.
Görmedim. Hadi yap bakalım. Ayak izleri çıkıyor. Evet.
Yaşasın düşün çıkıyor burada.
Evet aşkım.
Çok heyecanlıyım ben.
<laughs> Asoş, arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Bu tarafa gel, bu tarafa. Asoş, bu tarafa gel bir. Hadi su geliyor çabuk. Bu tarafa gel. Anneciğim, annem araba gelir. Hadi söyle şurada arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Hay, kanalımıza
Bizim abone olmayı, zilini basmayı. Hoşçakalın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye.